Merhaba arkadaşlar, matematik sorularını sizlerle birlikte çözüyor olacağız. Birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi 6x kare çarpı y cebirsel ifadesine özdeştir? Burada şıklarda aramamız gereken x kare ve y'nin katsayıları çarpımının 6 olması. A şıkkına baktığımda x kare ve y'yi zaten görmüyorum. B şıkkına baktığımda katsayıları çarpımının 8 olduğunu görüyorum ve eleniyor şık. C şıkkında yine x kare ve y yok. D şıkkına baktığımda x karenin katsayısı 3, y'nin katsayısı 2 ve çarptığımda 6 oluyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. İkinci soruya geliyorum. A2, B3 ve C5 olduğuna göre 180 sayısının ABC cinsinden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada 180'i çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. 180'i çarpanlarına ayırdığımızda 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 olduğunu görüyoruz. Bu durumda A2, B3 ve C5 olduğuna göre doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Üçüncü soru. Kenarlarından birinin uzunluğu kök 44 cm olan bir dikdörtgenin alanı santimetre kare cinsinden bir doğal sayıdır. Buna göre bu dikdörtgenin diğer kenarının uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Kök 44 2 kök 11 olarak düzenlenebilir. Bir dikdörtgenin alanının, yani bu dikdörtgenin alanının doğal sayı olabilmesi için diğer kenarının da kök 11 cinsinden bir değer olması gerekir. A şıkkına baktığımda kök 11'i görüyorum. Dolayısıyla bu olabilir. C şıkkına baktığımda kök 99 3 kök 11 olarak düzenlenebilir. Dolayısıyla bu şık da olabilir. Kök 176 4 kök 11 olarak düzenlenebilir. Bu şık da dolayısıyla olabilir. Ama B şıkkı kök 33 olamaz. Dördüncü soruya bakıyorum. Yukarıda verilen doğrulardan hangilerinin eğimi negatiftir diyor. Doğrunun negatif olması için x ekseni ile yaptığı açı dar açı olmalıdır. L ve N'ye baktığımda x ekseni ile yapılan açılar görüldüğü üzere dar açı. Fakat M ve K'de geniş açı olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız KM yani C şıkkı olmalıdır. Beşinci soru. Çevresi kök 162 cm olan bir üçgenin kenar uzunluklarından birisi kök 8 ve kök 18 cm olduğuna göre diğer kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi öncelikle kök 162'yi düzenleyelim. Kök 162 arkadaşlar 9 kök 2 şeklinde düzenlenir. Kök 8 2 kök 2'dir. Kök 18 3 kök 2'dir. Şimdi bir üçgenin çevresinin uzunluğu 9 kök 2 ise ve diğer iki kenarı 2 kök 2 ve 3 kök 2 ise bu ikisini toplarsak 5 kök 2 olduğunu buluyoruz. 9 kök 2'den de 5 kök 2'yi çıkarırsak cevabımız 4 kök 2 oluyor. Şıklarda bunu göremiyoruz ama düzenlersek 4 kök 2'yi kök 32 olabileceğini biliyoruz. 6. soruya bakıyorum. Renkleri dışında aynı özelliklere sahip 12 top bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı 1/3 olduğuna göre bu torbada mavi renkte olmayan kaç top vardır? Şimdi olasılık 3'te 1 ise bunun 12'de 4'e denk olduğunu biliyoruz. Nasıl yapabiliriz? 4 ile genişleterek bunu rahatça bulabiliriz. Bu durumda 12 toptan 4'ü mavidir. Mavi olmayan nedir? 12 eksi 4'ten 8 olarak rahatça bulabiliriz. 7. soruya bakıyorum. Kareli kağıt üzerinde verilen K noktasının O noktası etrafında döndürülmesiyle oluşan görüntülerinden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi O noktasından bir x ekseni ve y ekseni geçiriyorum. Şimdi K noktasının O noktasına olan uzaklığına bakıyorum. Bir kere eksi 2'ye 1 noktasında olduğu için OK uzunluğu kök 5 oluyor. Dolayısıyla diğer noktaların da O'ya olan uzaklığının kök 5 olması gerekir. Çünkü O noktasında bu K noktasını döndürecek olursak çembersel bir bölge oluşturacaktır. Bu durumda O'nun S'ye olan uzaklığı kök 5 olmadığı için cevabımız C şıkkıdır. 8. soru. Renkleri dışında aynı özelliklere sahip 5 mavi, 6 beyaz, 3 turuncu ve 5 sarı bilyenin bulunduğu torbadan rastgele bir bilye seçilecektir. Çekilecektir. Buna göre hangi renk bilyenin çekilme olasılığı en azdır? Burada baktığımda turuncunun en az sayıda olduğunu görüyorum. En az sayıda turuncu olduğu için çekme olasılığımız en düşük olan renk de turuncu olacaktır. 9. soru. Şekildeki ABC dörtgeninde CAB açısı 46, ABC 66, CDA 82 ve DAC açısı 52 derece verilmiş. Buna göre aşağıdakilerin en uzunu hangisidir diyor. Burada verilmeyen açıları bulmamız gerekir. Biliyorsunuz üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. Bu durumda DCA açısı 46 derece olacaktır. Ve ACB açısı 68 derece olacaktır. En yüksek, en büyük açının karşısındaki kenar en uzun kenar olmalıdır. 82 ilk gözümüze çarpan. Bu durumda AC diyebilirdik. Fakat bakıyorum ki 66'nın da karşısı aynı zamanda AC. O yüzden AC'yi eliyoruz. Diğer en büyük açımız olan 68'in karşısına bakıyoruz. 68'in karşısındaki uzunluk da AB uzunluğu, yani AB doğru parçası oluyor. Cevabımız Adana.
10. soruya bakıyorum. Şekilde verilen ABC dik üçgeninde AB uzunluğu ve AC uzunluğu birbirine dik verilmiş. Ve AB uzunluğu 2 kök 13, AC uzunluğu 4 kök 3 santimetre olduğuna göre BC kaç santimetredir diyor. Bu durumda biliyoruz ki AB'nin karesi yani 2 kök 13'ün karesi artı AC'nin karesi yani 4 kök 3'ün karesi eşit olacaktır BC uzunluğunun karesine. Bu durumda 2 kök 13'ün karesi 52, 4 kök 3'ün karesi 48. Topladığımızda 100 olduğunu görüyoruz. BC uzunluğunun karesi 100 ise BC uzunluğu 10 olacaktır. Diğer soruya geçelim. İşleminin sonucu olan cebirsel ifadede x'in katsayısı kaçtır? İfadeyi düzenleyelim. Önce 3x ile 4x'i çarpıyorum. 3 kere 4 12. X ile x'i çarptım, x kare. Daha sonra 3x ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 6x. 7 ile 4x'i çarpıyorum. Artı 28x. 7 ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 14. Burada x'in katsayısını sorduğu için 28x eksi 6x'ten 22x olduğunu görüyorum. Yani katsayımız 22, cevabımız Ceyhan. 12. soru x kare artı ax artı 64 cebirsel ifadesi bir tam kare ifade olduğuna göre a aşağıdakilerden hangisi olabilir? Biliyoruz ki tam kare ifadede birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olarak kullanıyoruz biz tam kare ifadeleri. Burada ikincinin karesi 64 verilmiş. Bu durumda 64 neyin karesi? 8'in karesi. Yani bize verilen sayım 8. Burada ne oluyor düzenlersek burası? AX yerine 2y yazmamız gerekiyor. Yani 2y nedir? 8 çarpı 2'den 16. Cevabımız Ceyhan. 13. soruya bakıyorum. Bir benzerlik sorusu. Yukarıdaki kareli zeminde verilen KLMN noktalarından biri ile PRST noktalarından birinin bir doğru parçası ile birleştirilmesi sonunda bir köşesi C olan üçgen elde ediliyor. Aşağıdakilerden hangisinde verilen iki nokta birleştirildiğinde elde edilen üçgen ile ABC üçgenin benzerlik oranı 2/3 olur? Burada BC kenarına bakıyorum. BC kenarını birim kareler olarak saydığımda 12 birim buluyorum. Şimdi benzerliğin 2/3 olması için 3'te 2 ise 12'de kaç olmalıdır? 8. Bu durumda C noktasından itibaren 8 birim saydığımda R noktasına geliyorum. Yani benzerliğin 2 bölü 3 olması için R'den L'ye bir doğru parçası çizmemiz gerekiyor. Cevabımız Bursa. 14. soru. Aşağıda denklemi verilen doğrulardan hangisi denklemi y eşittir 3 eksi x olan doğru ile y ekseni üzerinde bir noktada kesişir? Y ekseni üzerinde dediği için x'in 0 olması gerekiyor. Bu nedenle y eşittir 3 eksi x'te x'e 0 verirsem y'nin 3 olduğunu görüyorum. Şıklara baktığımda x'e 0 verdiğimde A şıkkında y 3. B şıkkında x'e 0 verdiğimde y 2. Burada 3'tü, burada 2. C şıkkında x'e 0 verdiğimde y 1. D şıkkında x'e 0 verdiğimde y 2. Biz zaten y'nin 3 olduğu şıkkı arıyorduk. Dolayısıyla cevabımız Adana. 15. soruya bakıyorum. Tamamı doluyken boşaltma musluğu açılan bir depoda bulunan su miktarının zamana göre değişimini gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi depodaki su miktarı zaten 40 metreküpten başlatılmış. Buna göre en fazla 40 metreküp su almaktadır. Yani A seçeneği doğru. B şıkkında 10 saat sonunda depodaki suyun yarısı boşalır. Buna nasıl karar vereceğiz? Grafiği incelediğimizde her saatte 2 metreküp su azaldığını görüyoruz. Şimdi 2 metreküp her saatte azaldığına göre 10 saatin sonunda 10 çarpı 2'den 20 metreküp su azalmış demektir. Başlangıçta 40 metreküp suyumuz vardı. 20 metreküpü azaldığı için geriye 20 metreküp kaldı. Yani yarısı boşaldı, doğru. Buradan D şıkkına atlıyorum. 13 saat sonunda depoda 14 metreküp su kalır. Yine ne yapacağım? 13 ile 2'yi çarpacağım. 26 metreküp. 26 metreküp su azalmış. 40'tan 26'yı çıkarırsanız 14 olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla D şıkkı da doğru. C şıkkına baktığımda grafik x eksenini kestiğinde depoda 2 metreküp su kalır diyor. Hayır, depoda hiç su kalmamıştır. Grafik x eksenini kestiğinde. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. 16. soruda bir denklem sistemi var ve bizden çözümü isteniyor. Bu durumda birinci denklemimi 3 ile, ikinci denklemimi de eksi 2 ile çarpayım. Şimdi bu durumda birinci denklemim 6x artı 3y eşittir 9 oldu. İkinci denklemim eksi 6x Eksi 4y eşittir eksi 12 oldu. Şimdi alt alta toplarsak 6x ile eksi 6x birbirini götürdü 0. Eksi 4y artı 3y'den eksi y eşittir eksi 3 oldu. Bu durumda her iki tarafı eksiye bölersek biliyoruz ki y 3'tür. Y'nin değerini herhangi bir denklemde yerine koyarsak x'in de 0 olduğunu görüyoruz. Yani cevabımız Denizli. 17. soruya bakıyorum. Yukarıdaki ABC üçgeninde BC kenarı üzerinde ayrılan parçaların uzunlukları verilmiştir. AB ve AC eşit olduğuna göre bu bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende de açıortay hangisidir diye bize soruyor. Açıortay bizim taban uzunluğumuzu eşit iki parçaya bölecektir. Bu durumda ben taban uzunluğuma bakıyorum ve 3, 2 daha 5, 1 daha 6, 7, 8, 12 santimetre. Dolayısıyla 6 santimetrelik bölümden kesmem gerekiyor. 3, 2 daha 5, 1 daha 6. Bunun F noktası olduğunu görüyorum. Dolayısıyla AF uzunluğu yani AF doğru parçası bu üçgenimizin açıortayı oluyor. 18. soru. Elif'in yaşının 3 katının 4 eksi 26'dan küçüktür diyor. Ve bu eşitsizliğin aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorusunu soruyor. Hemen Elif'in yaşına x diyorum. Elif'in yaşının 3 katı nedir arkadaşlar? 3x. 3x'in 4 eksiği nedir? 3x eksi 4. 26'dan küçüktür diyor. Herhangi bir eşitlik verilmemiş. Dolayısıyla sadece küçüklük işaretimizi koyduk ve 26 yazdık. Bu seçeneği de A seçeneğinde görüyoruz. 19. soruda yine bir denklem sorusu. X değişkeninin Y değişkeni cinsinden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada Y değişkeni cinsinden dediği için X'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Öncelikle 2'yi Y'nin yanına atıyorum. 2y, 2 karşıya eksi olarak geçti. Eksi 2 eşittir eksi 5x. Şimdi amacım x'i yalnız bırakmak olduğu için her iki tarafı eksi 5'e bölüyorum. Bu durumda x yalnız, x eşit oldu 2y eksi 2 bölü eksi 5'e. Fakat şıklarda bakıyorum paydası eksi 5 olan bir seçenek yok. Her iki tarafı eksi 1 ile çarpabilirim bu durumda. Yani payı ve paydayı. Bu durumda ne oluyor x'imiz? Eksi 2y artı 2 bölü 5. Burada çarptık. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneği. 20. soruya bakıyorum son olarak. Bir grafik verilmiş ve buna göre AB doğru parçasına aşağıdakilerden hangisi uygulanırsa oluşacak görüntü verilen çemberin çapı olur diyor bize. Şimdi A seçeneğinde x eksenine göre yansıtıp Orijin etrafında saat yönünde 90 derece döndürme diyor. Şimdi AB doğrusunu x eksene göre yansıtırsak birinci bölgede olacaktır. Sonra orijin etrafında 90 derece döndürürsem nerede olacaktır? Tekrar dördüncü bölgede. Dolayısıyla A seçeneği yanlış. B seçeneğine bakıyorum. Orijin etrafında saat yönünde döndürürsem üçüncü bölgede olacaktır. Daha sonra y eksenine göre tekrar yansıttığımda tekrar dördüncü bölge, burası hatalı, tekrar dördüncü bölgeye gelecektir. Dolayısıyla B seçeneği de değil cevabımız. C seçeneğine bakıyorum. Y eksenine göre yansıtıp. Şimdi önce bir silelim burayı. Evet, C seçeneğine bakıyorum. Y eksenine göre yansıtıp. Y eksenine göre yansıttığımda şöyle bir şekil oldu. 6 birim yukarı ötelemek nedir? Yukarı hareket ettirmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu noktaya geldi. Ve böyle bir çizgi oluştu. Dolayısıyla bakıyorum çemberimin çapı oldu aslında AB doğru parçası. Dolayısıyla C seçeneği doğru seçenek oldu. D seçeneğe baktığımda 5 birim sola, 3 birim yukarı ötelediğimde B noktasından hareket edelim örneğin. 5 birim sol dedi. 1, 2, 3, 4, 5. 3 birim yukarı dedi. 1, 2, 3. Şurada bir yerde oldu şeklimiz. Dolayısıyla D seçeneğimiz de hatalı oldu. Cevabımız C seçeneği.